Bilgi Kalemi ailesi, hepiniz yeni programımıza hoş geldiniz. Bugün tarihimiz malum birçok kahramana yer vermiş. Onlardan bir tanesi olan inanç ile o bulunmuş olduğu bölgeyi savunan ve adını Çöl Kaplanı olarak günümüze kadar ulaştıran Fahreddin Paşa'yı konuşacağız. Ve tabii ki bunu konuşurken de okulumuzun tarih öğretmeni, sosyal bilgiler öğretmeni Abdullah hocamız aramızda. Evet hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, sizler de iyisiniz inşallah.
Elhamdülillah hocam, ben de.
Evet hocam, bugün konuşacağımız Medine Müdafimi Çöl Kaplanı lakabıyla Fahreddin Paşa olacak.
Evet.
Evet hocam, ben sözü fazla uzatmayacağım. Bu işin uzmanı sizsiniz. Sizlerden dinleyelim Fahreddin Paşa'yı.
Şimdi hocam Fahreddin Paşa 1868'de doğuyor. O doğduğu yıllarda biraz o dönemin şartlarına bakmak lazım Osmanlı'nın. Osmanlı 19. yüzyılda artık böyle çökmeye yakın diyelim. Balkanlarda isyanların başladığı, ondan sonra iç istikrarın bozulduğu, ekonominin bozulduğu bir dönemde.
Evet hocam.
Şimdi Fahreddin Paşa böyle bir ortamda doğuyor. Bulgaristan'da doğuyor aynı şekilde.
Hı hı.
Şimdi Balkanlar o dönemde karışık. Kendisi de büyüyünce ilerleyen yaşlarında askerlik mesleğini seçiyor. Asker olmak istiyor. Bununla alakalı Rüştiye'ye, ondan sonra Harbiye'ye, Erkan-ı Harbiye'ye, harp okullarına gidiyor. Askeri eğitimini tamamladıktan sonra tabii ki de onun gençlik yıllarına denk gelen Osmanlı'nın da büyük felaketi Balkan Savaşları.
Evet.
Balkan Savaşları neticesinde biz zaten bütün Balkanları ne yazık ki elimizden çıkartacağız, kaybedeceğiz. Hatta Edirne bile bir ara elimizden çıkıyor. Sonrasında tekrardan geri alabiliyoruz. Böyle bir dönemde askerlik vazifesini yerine getiriyor Fahreddin Paşa. Dediğim gibi Balkan Savaşları sonrasında da Birinci Dünya Savaşı. Asıl kendini göstereceği yer, o meşhur Çöl Kaplanı unvanını, Medine Müdafi unvanını kazanacağı savaş Birinci Dünya Savaşı.
Birinci Dünya Savaşı.
Şimdi bu savaş esnasında da ilk başta Irak taraflarında görevli. Henüz daha Hicaz'da değil. Bu arada arkadaşlar şimdi böyle konuşurken şey yapalım, söyleyelim. Şimdi Hicaz derken aklımıza neresi gelmesi lazım?
Neresi gelmesi lazım?
Hicaz dediğimiz bölge Mekke ve Medine'nin bulunduğu o coğrafyanın adına biz Hicaz diyoruz.
Hicaz diyoruz.
Evet. İzleyicilerimiz bilsinler bunları. Şimdi ilk başta tabii dediğim gibi Irak bölgesinde görevli. O bölgede Ermeniler isyan çıkarmış durumda.
Evet.
Tabii malum biliyoruz o 1915'teki o olayları, isyan etmiş durumdalar. Osmanlı Devleti zor durumda. Fahreddin Paşa da bölgedeki Ermenileri kontrol altına almak için onlarla savaşıyor ve onları bastırıyor. Sonrasında bir haber geliyor Osmanlı idaresine, yönetimine.
Araplar isyan edecek diye. Tabii şimdi Araplar isyan edecek derken şimdi burada da bir yanlışı düzeltmek lazım. Bizim kitaplarımızda bir de algımızda daha çok hani böyle bütün Arapların isyan etmiş olduğu gibi bir şey var.
Evet.
Bu böyle bir şey değil tabii ki de. İsyan eden Arapların önemli bir çoğu Bedeviler ve nasıl diyeyim size, Osmanlı idaresinden memnun olmayan İngilizlerin desteğini arkasına almış yerel yöneticiler bu adamlar.
Evet.
Bunlardan bir tanesi Şerif Hüseyin.
Evet.
Osmanlı'ya isyan edecek. Bir de bu Suudi Arabistan diye malum bir devlet var şu anda.
Hı hı.
Bu Suudi Arabistan'ın şu anki kurucu ailesinin o kurmuş olduğu devlet Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'yı arkasından vuran aile aslında.
Evet. Evet.
Yani o Suud ailesi hocam ismini o ta ki o şeyden alıyor.
Hı hı.
Osmanlı'ya isyan eden aileden alıyor.
Aileden alıyor.
Ve sonrasında İngilizlerin desteğiyle Suudi Arabistan devletini kuruyorlar. Burada bir parantezi de şeyi açmak lazım. Meşhur Lawrence, İngiliz ajanı.
Evet.
Şimdi ajanlık faaliyetleri Osmanlı topraklarında zaten yüzyıllardır süren bir şey. Çünkü Osmanlı Devleti süper güç.
Evet.
Yani bu devleti çökertmek askeri açıdan kolay değil. Ne yapacak bu adam da? Mecburen bu iç şeyleri karıştırarak, isyanları kullanarak Osmanlı'yı arkadan vurduracaklar İngilizler de. Arapları tabii özellikle Bedevileri kandıracaklar.
Evet.
Ne yazıktır ki onlar da onlara uyacak.
Evet hocam. Lawrence demişken hocam lafınızı kesiyorum. Şöyle bir ifadesi var Lawrence'ın. Yani kendi rolünü o kadar iyi oynamış ki hocam. Kendi başınayken bile geceleri namaz kılmaya kalkıyorum gibi bir ifadesi var. Yani bu anlamda da çok dikkatimi çekmişti bu husus. Buyurun hocam, siz devam edin.
Hocam Lawrence şöyle bir adam. Dediğiniz gibi Arap kültürüne de dinimize de kendini tamamen adapte etmiş.
Evet.
Çünkü adamın işi bu aslında. Yani işi derken şöyle. Yani kendini buna adamış.
Evet.
Bir dava gibi görüyor bu işi. Ve bunu çok benimsemiş. Bunun zaten neticesinde Arap liderlerini, o yerel aşiret liderlerini o kadar güzel kandırıyor ki.
Evet.
Yani bir anda 50 bin kişilik bir kuvvet topluyorlar.
Eyvallah.
Yani mesela ben şeye bakmıştım, Fahrettin Paşa Medine'yi, o Hicaz bölgesini savunduğu esnada o yerel aşiret liderlerinin 50 bin kadar bir askeri var. Ama buna mukabil Osmanlı ordusundaki asker sayısı 15 bin.
Eyvallah.
Şimdi tam bu esnada da şöyle bir şey oluyor. Şimdi Fahrettin Paşa Medine'ye gönderiliyor. Cemal Paşa ona diyor ki bu bölgede Araplar, Bedeviler isyan edecek. Sen buraya git, hani buranın kontrolünü eline al. Şimdi Fahrettin Paşa bölgeye geliyor. Ama bölgeye geldiğinde sene 1916, hemen sonrasında Osmanlı Devleti mağlup olmaya başlıyor İngilizlere. Bizim meşhur bir kanal harekatımız var. İsmini şeyden alıyor bu arada. Bu Süveyş kanalı var ya.
Evet.
Biz oraya saldırıyoruz ama kanalı geçemiyoruz. Mısır'a giremiyoruz.
Bunun üzerine İngilizler karşı taarruza geçiyorlar ve 1918 yılına kadar o geçen 2 senede şeye kadar, Antakya'ya, Hatay'a kadar Osmanlı ordularını mağlup ediyorlar. O bölgeyi elimizden alıyorlar. Şimdi Fahrettin Paşa bölgeye geldiğinde Osmanlı ordusu Kanal Harekatı'nı yapmış, başarısızlığa uğramış. Sonrasında İngilizlerin karşı taarruzlarıyla uğraşmak durumunda.
Evet hocam.
Destek istiyor. Ama destek gelmiyor.
Destek yok.
Şimdi Cemal Paşa'ya devamlı haber gönderiyor. İşte paşam hani destek gönderin, asker sayımız yetersiz, burayı korumamız lazım. Şimdi Cemal Paşa da bakıyor ki Hicaz uzak, yani şey bölgesine, şimdi Mekke, Medine, Suriye'ye, Filistin'e uzak. Yani elde tutması zor olarak görüyor orayı. Fahrettin Paşa'ya destek göndermiyor. Şimdi Fahrettin Paşa böyle bir durumda Medine'yi savunmak zorunda. Mekke'de elden çıkmış, Mekke'yi de koruyamamışız. Şimdi dediğim gibi az önce bir rakam telaffuz etmiştim. 50 bin asker az değil. Evet. Bir de çöl şartlarında savaşıyorsunuz. Yani ben bir hesap yaptım hocam. Şimdi düşünüyoruz mesela Ramazan ayı geldiğinde oruç tutuyoruz. Aç kalıyoruz. Açlığa zor tahammül ediyoruz. Özellikle yaz aylarında. Yani bundan birkaç sene öncesine kadar yazın oruç tutuyorduk. Değil mi? Böyle ölecek kıvama geliyorduk neredeyse. Allah'ım hani bir an önce iftar olsun da kurtulalım diyorduk. Ya adamlar, bizim askerimiz yaz ayında o sıcaklarda, 40-50 dereceye varan sıcaklarda yani aç kalmışlar.
Belki 50-60 derece. Evet.
Ve günlerce aç kalmışlar. O meşhur çekirge hikayesi mesela.
Evet. Çekirge.
Ya çekirge yiyorlar. Ya bugün yani böyle tahayyül etmesi çok zor bir şey bunun. Hani biz böyle anlatıyoruz ama insanlar hani çok şey zannediyorlar. Yani savaştık, kaybettik veya savaştık, kazandık. Ya bunun altında yatanları bir bilseniz.
Evet.
Aç kalan bir insan. Ya savaşmaya geçtim. Yani normal yürüyemez bile. Ama biz o koşullarda bakın Birinci Dünya Savaşı bitiyor 1918'de Ekim ayında. Bitmesine rağmen 3 ay daha savunuyoruz Medine'yi. Düşünün o şartlar altında. Şimdi yine öncesine gelelim. Şimdi biz devamlı yardım istiyoruz. Yani Fahrettin Paşa devamlı yardım istiyor Cemal Paşa'dan. Cemal Paşa da gönderemiyor. Osmanlı ordusu zaten yeniliyor İngilizlere. En son bir de bu Arapların şeyleri var. Yani o bölgedeki Bedevilerin tren hattına, Osmanlı tren hattına saldırıları var. Yani şöyle söyleyeyim. Bir tren yolu var ve bu tren yolunu koruması çok zor. Şimdi korumanız için de asker lazım. Yani sadece Fahrettin Paşa Medine'yi korumuyor ki. Medine'ye gelen o tren yolu üzerindeki bütün hatları korumak zorunda.
Evet.
Yani aç kalmaması için orayı da korumak zorunda. Oraya da asker gönderiyor. Yani elindeki asker sayısı kısıtlıyken daha da kısıtlı oluyor. Özellikle Medine'yi savunurken. Çünkü adamlar devamlı sabotaj yapıyorlar tren hattına. Tabi bu arada Medine'de malum bizim kutsal emanetlerimiz var. Onların da İstanbul'a gönderilmesi gerekiyor. Çünkü Arapların eline geçmemesi lazım.
O sebeple o hatta biraz önem kazanıyor mu?
Tabi hatta da çok fazla önem veriyoruz. Çok fazla asker gönderiyoruz oraya. 1917 yılında Kuşatma artık başlayacak, şey yapıyor Fahrettin Paşa, tehlikeyi görüyor ve hemen kutsal emanetleri toplatıyor. 2000 kişiye yakın bir kuvvetle İstanbul'a sevk ediyor gizli bir şekilde. Çok gizli bir şekilde İstanbul'a sevk ediliyor kutsal emanetler. Sonrasında artık Medine müdafası daha da sıklaşmaya başlayacak. Arap saldırıları, o yerel aşiretlerin saldırıları artıyor. Şerif Hüseyin devamlı İngilizlerden takviye alıyor. Hem para hem silah desteği alıyor. Dediğim gibi 50 bine ulaşmış bir asker sayısı var. Buna mukabil 10 bine yakında Medine'yi savunan mücahitlerimiz var. Tabii şimdi 1917, 18'e geldik. 18'de işler daha da karışmış durumda. Çünkü 1918'de biz Halep, Suriye'yi de, o bölgeyi de Suriye'yi de kaybediyoruz. Yani Medine'nin artık kara yoluyla bağlantısı yok artık.
Bağlantısı kesin.
Yani Osmanlı topraklarıyla olan kara bağlantısı kesilmiş durumda.
Evet.
Asker tamamen aç ve susuz bir şekilde savunmak zorunda Medine'yi. Şimdi 1918 yılı geliyor. Artık saldırılar daha da artmış durumda. Askerlerimiz dediğimiz gibi aç ve susuzlukla mücadele ediyorlar. Ve İstanbul'dan şimdi mütareke yapılıyor. Mondros mütarekesi. Şimdi İngilizler diyor ki teslim olun. İşte Fahrettin Paşa da diyor ki ben teslim olmam. İstanbul diyor ki teslim olun. O da İstanbul'a cevap gönderiyor. Diyor ki hani ben diyor Medine'deki Türk bayrağını indirmem. Eğer illa diyor teslim edecekseniz benim yerime başka bir kumandan gönderin diyor. Bunun yanı sıra da Peygamber Efendimiz'e duymuş olduğu müthiş sevgi var. O bağdan ötürü de Medine'yi teslim etmek istemiyor. En son Padişah Vahdettin kendisine bir mektup gönderiyor teslim etmesiyle alakalı doğrudan. Normalde padişahın böyle bir şey yoktur. Hani gidip de paşaya doğrudan bir şey göndermez. Aracılar kullanır. Ama durumun vehametinden dolayı bizzat kendisi mektup yazıyor Fahrettin Paşa'ya teslim ol diye. Askerler de bu sefer huzursuz olmaya başlıyorlar. Özellikle subay kısmı hani paşam artık hani mütareke imzalandı. Padişah Hazretlerimiz de hani mektubunu gönderdiler. Hani teslim edelim artık yani umutsuzca savaşmanın bir manası yok diyerekten paşaya baskı yapmak zorunda kalıyorlar. Ve okuduğum kadarıyla o Medine müdafası bittiği zaman askerlerimiz şehirden ayrılırken oradaki Medine halkının da ağlayarak askerlerimizi uğurladıklarını okumuştum. Bu da beni bayağı duygulandırdı. Tabii sonrasında da Fahrettin Paşa'yı İngilizler çok tehlikeli bulduğu için teslim etmiyorlar. Malta'ya götürüyorlar. Malta adasında bir sürgün hayatı yaşıyor kendisi uzunca bir süre.
Sürgün.
Sonrasında Almanya'ya gidecek. Almanya'dan Rusya'ya geçecek. En son tekrardan milli mücadeleye katılmak için Ankara'ya geliyor. Mustafa Kemal Paşa da kendisine yeni bir görev veriyor burada. Afganlarla, o yıllarda Afganistan devleti var. Türk dostluğu pekişmiş durumda. Bu dostluğu daha da arttırmak için Fahrettin Paşa'yı Afganistan'a gönderecek. Orada Kabil Büyükelçiliği yapacak Fahrettin Paşa. Türk-Afgan dostluğunu pekiştirmek için. Sonrasında da tekrardan yurda dönecek. Askerlikten emekli oluyor. Emekli olduktan sonra da 1948 yılında vefat edecek.
Böyle bir hayat, yani müthiş, cepheden cepheye koşmuş.
Evet hocam.
Peygamber Efendimizin sancağını, İslam sancağını indirtmemek için Medine'de cansiperhane savaşmış.
Evet.
Mütareke imzalanmasına rağmen 3 ay daha savaşmış. Bakın yani 1918 Ekim'inden 1919 Ocağı'na kadar 3 ay boyunca direniyor, teslim olmuyor. Savaş bitmesine rağmen dediğim gibi padişahın özel mektubuyla ve askerlerinin de ısrarına dayanamayarak Medine'yi teslim ediyor. Medine teslim olunduktan sonra da malum biliyoruz, yine söylemiştim. Şerif Hüseyin orada İngilizlerle anlaşmıştı demiştik ama sonrasında İngilizler Şerif Hüseyin'den desteğini çekip Suud ailesine destek vermeye başlıyorlar ve bugünkü Suudi Arabistan devleti evet şekillenip kuruluyor sevgili hocam.
Hı hı. Arabistan şekillenmiş oluyor.
Şu anda Suudi Arabistan diye bir devlet varsa bu az önceki anlattığım olaylar mukabilinde kurulmuş bir devlet bu.
Hı hı. Evet hocam. Yani dikkatimi çeken nokta şu oldu hocam. Çok sıcak olduğunu bahsettiniz. Ramazan ayından bahsettiniz. Şimdi normalde biz de Ramazan haricindeki sıcaklarda dayanamıyoruz. Hemen işte soğuk bir su içme ihtiyacımız oluyor.
Tabii.
Ama Ramazan ayı geldiğinde normalde birazcık daha bir inanç gereği herhalde insana birazcık daha bir dirayet, bir güç geliyor. Fahrettin Paşa'nın da orada yaşamış oldukları ve askerlerinin bu kadar sıcak ve açlıkla mücadele olmasına rağmen bu savunmayı devam ettirmelerindeki önemli nokta, evet.
Hocam, Peygamber Efendimiz'e duymuş olduğumuz muhabbet, yani asker, yani en alt rütbesindeki erden en üst rütbesindeki paşaya kadar Peygamber Efendimiz'e duyduğumuz muhabbet.
Hı hı.
Yani bunun başka bir açıklaması yok.
Muhabbet. Çünkü orada bir asker bile o muhabbeti duymasa bir isyan, bir bırakalım gibi bir.
O açlığa katlanmanın, susuzluğa katlanmanın şeyi. Muhakkak hocam, tabii ki de ben yani birçok savaşı inceledim. Tarihteki birçok savaşa baktım.
Hı hı.
Birçok devlette, millette bu vardır. Yani kale kuşatıldığında veya bir savaşta bir şey olduğunda komutana isyan etme olasılığı çok yüksektir.
Hı hı. Hı hı.
Ki bunun gibi birçok vakayla karşılaştım ama bu çok başka bir şey.
Evet. Çok farklı bir.
Yani bu yani insanüstü bir şey. Ya Peygamber Efendimiz'e duyduğumuz o müthiş muhabbetin karşılığı bu aslında.
Eyvallah. Evet. Evet hocam.
Çünkü diyorum ya bakın savaş bitiyor. Savaş bitmesine rağmen 3 ay daha direniyoruz. Ve padişahın özel ricasıyla Fahrettin Paşa teslim olmak zorunda kalıyor.
Evet.
Yani Padişah Hazretleri böyle bir şey yapmasa yani daha da devam edecek.
Devam edecek. Belki canıyla da olsa son, evet, ödeyecek.
Canıyla da olsa ödeyecek yani bunu. Ama işte Peygamber Efendimiz'e o duyduğu müthiş muhabbetin karşılığıdır yani bu mücadele aslında.
Hı hı. Eyvallah. Eyvallah hocam.
Ve hepimize de ders olmalı.
Ders olmalı. İşte tarihimiz böyle dava insanlarıyla, dava adamlarıyla dolu. Eğer davasına sahip çıkacak olan nesillerimiz devam ettiği sürece de ülkemiz payidar olmaya devam edecektir diye düşünüyoruz hocam.
İnşallah, inşallah hocam.
Evet, çok teşekkür ediyorum hocam. Ağzınıza sağlık. Yani Fahrettin Paşa ile alakalı olarak aklımızdaki tüm soruları Yanıtlamış oldunuz. Ben zaten hayretle dinlemiş oldum. Tüylerim diken diken oldu.
Teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun.
Çünkü gerçekten önemli bir yere sahip Fahrettin Paşa. Belki bundan daha önceki zamanlarda bu kadar anıldığını ben pek rastlamamıştım açıkçası. Ama bu gibi kahramanlarımızın da anılması, yaşatılması, gelecek nesillere bu kahramanların aktarılması gerektiğini düşünüyorum hocam.
Elzemdir, evet. Çok
Bu sebeple vermiş olduğunuz, bize aktarmış olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
rica ediyorum hocam. Sağ olun.
Evet sevgili Bilgi Kalemi ailesi, bugün Fahrettin Paşa'yı konuştuk. İnşallah bundan sonraki programlarımızda da belki dava adamlarımız, belki tarihimizden güzel hikayelerle sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Hepinize iyi günler diliyorum.